Record of Ragnarok'u duymuş olabilirsiniz. Ben ilk sezonu izlediğimde ne yalan söyleyeyim fikir hoşuma gitse de yapım beni pek çekememişti. Bildiğiniz mitolojik tanrıların, işte Yunan tanrılarının, İskandinav tanrılarının, insanlığın artık çok götünün kalktığını söyleyip insanlığa bir son vermeleri gerektiğini düşünmeleriyle başlayan hikayede on üç Valkyrie savaşçısından en büyüğü olan Brunhilde'nin insanlığı savunması ve tanrılara madem insanlığı yok etmek istiyorsunuz o zaman bir dövüş turnuvası yapalım, ben insanlık tarihindeki gelmiş geçmiş en güçlü on üç kişiyi seçeyim. Siz tanrılar da on üç kişi seçin ve insanlık kazanırsa yaşamlarına devam etsin. Siz kazanırsanız da istediğinizi yaparsınız demesiyle olay örgüsü kuruluyor. Başta da dediğim gibi ilk sezon beni pek çekememişti. Olayı dövüş konsepti olan bir yapım için dövüşler ne olması gerektiği kadar epikti ne de animasyonlar çok çok iyi değildi. Ama hem ikinci sezonda bunu biraz düzeltmişler hem de mangasında bu dövüşleri gerçekten oldukça epik bir şekilde işlemeyi başarmışlar. Bu on üç dövüşten size spoiler vermeyeceğim. Bugün sadece Ragnarok'u bana sevdiren ve mangasını okumama sebep olan dövüşten bahsetmek istiyorum size. Herkesin bildiği güçlü, cesur Herkül'ün insanlık tarihinin en büyük seri katillerinden birisi olan Jack the Ripper ile savaşı. Jack the Ripper on dokuzuncu yüzyılda yaşamış ve hiç yakalanmamış bir seri katil. Az çok biliyorsunuzdur. Herkül ise ondan da meşhur. Hakkında filmler, animasyon filmleri, kitaplar yapılmış bir karakter. Ama özellikle Jack the Ripper gördüğüm en iyi anime adaptasyonuna çevrilmiş karakterlerden birisi olmuş. Karaktere duyguları renkler halinde görebilmesi gibi bir yetenek verilmiş ve bu karakterin backstory'sine çok güzel yedirilmiş. Dövüşten önce şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Tanrılar herhangi bir silahtan yaralanmıyor. Tahmin edebileceğiniz gibi insanlığın yaptığı hiçbir silah tanrılara etki etmiyor kısaca. Bu on üç Valkyrie savaşçısı dövüşlerde bir ilahi silaha dönüşerek insanlığa yardım ediyor. Bu silah bir kılıç olabilir, muştu olabilir, artık her neyse. Savaşın başlaması ile Jack the Ripper da devasa bir makasa sahip oluyor. Çünkü neden olmasın ve inanılmaz gururlu Herkül'ün karşısında birden kaçmaya başlıyor. Tabi Herkül bunu oldukça garipsiyor. Savaş arenası Londra sokakları olarak seçildiğinden Jack burada avantajlı konumda. Çünkü her bir sokağı, her bir köşeyi çok iyi biliyor. Ama Herkül savaşta absürt gücüyle Jack'in ilahi silahını parçalıyor. Bir dakika ne? E şimdi Jack'in Herkül'e karşı hiçbir şansı kalmamış oldu diye düşünebilirsiniz ve aslında haklısınız da. Ama Jack çantasından Herkül'e bıçak fırlatmaya başlıyor. Tabi Herkül kendisine sadece ilahi silahların yara verebileceğini bildiğinden çok rahat. Ama Herkül bıçaklardan yara alıyor. Aslında Jack'in ilahi silahı sınırsız bıçak üretebilen bu çanta çıkıyor ve savaş daha hareketli bir hal almaya başlıyor. Herkül neredeyse her hikayede olduğu gibi her zaman insanlığın yanında olan bir karakter. Backstory'sinde bile tanrı olmadan önce insanlığı nasıl korumaya çalıştığı falan gayet güzel bir şekilde anlatılıyor. Savaşı kazansa bile diğer tanrıları insanlığı yok etme fikrinden vazgeçirmeye çalışacak kadar önemsiyor yani insanlığı. Korkusuz ve her zaman zayıfların yanında olan kahramanımız bu savaşta bile kaybederse yok olmaya bir tık daha yaklaşacak olan insanlıktan destek alıyor.
Jack the Ripper ise aslında çok kötü bir zamanda, çok kötü bir çevrede ve ailede doğmuş birisi. Hayat kadını olan annesinden başka hiçbir şey olmayan Jack küçüklüğünden beri yemek bulabilmek için gururundan bile vazgeçerek büyümüş birisi. Tüm bunlara rağmen aslında oldukça kibar ve iyimser olmasının yanı sıra sizlere bahsettiğim duyguları renk olarak görebilme yeteneğine sahip. Annesinin sevgisinin rengi de onu her zaman mutlu etmeyi ve hayata bağlı kılmayı başarıyor. Ta ki bir güne kadar. Bir gün annesi gazetede Jack'in babasının başka birisiyle evlendiğini ve söz verdiği gibi onunla birlikte olmayacağını görüyor. Kadın resmen kafayı sıyırıyor. Jack yine iyimser yaklaşmaya çalışmasına rağmen de annesinden keşke seni hiç doğurmasaydım pislik çocuk gibi tepkiler alınca da aslında hayatı boyunca gördüğü rengin sevgi olmadığını anlıyor. Ve orada kendi annesini öldürmesiyle de korkudan gelen renge aşık oluyor. Onun bu trajik çocukluğunun etkisiyle Jack'e göre en doğal ve dürüst şey korku. Bu Shakespeare sözleriyle konuşan Londra beyefendisi karakterin insanlığın tek umudu olmasına rağmen bile bu savaşta insanlık tarafından yuhlanması ve üzerine taşlar atılması çok ironik. Savaşta ise cesur kahraman Herkül kaybetmeye ne kadar yaklaşsa dahi bir gram korkmuyor. Bütün savaş boyunca Jack resmen bir karakter gelişimi gösteriyor. Çünkü inandığı şey uğruna savaşan ve hiçbir korku duygusu belirtmeyen Herkül'ün adalet duygusu onun için hayatında görmediği kadar güzel bir renk olarak karşısına çıkıyor. Arenada bu bıçaklardan aldığı darbelere rağmen savaşa devam eden Herkül, Jack'in oradan oraya kaçmasına ve yavaş yavaş sıkışmasını sağlıyor. En sonunda Big Ben'e tırmanan Jack'i düşürmek için tüm gücüyle vuran Herkül Big Ben'i parçalıyor ve Jack de o devasa saati Herkül'e doğru ilerletiyor. Herkül tekrardan tanrıları sadece ilahi silahlar yaralayabilir bunu biliyorsun falan demesine kalmadan saat Herkül'ün kolunu kesiyor. Tabii herkes şok olmuş durumda. Bu nasıl mümkün olabilir falan diye düşünüyor ve Jack'in gerçek ilahi silahı aslında eldivenleri çıkıyor. Dokunduğu her şeyi bir tanrıyı öldürebilecek silaha çevirebiliyor yani ve son bir saattir kaçarak tüm Londra'da oraya buraya dokunmuş durumda. Savaşın sonlarına doğru Herkül'den ciddi bir darbe yemeyi göze alarak Jack kocaman bir binayı Herkül'ün üstüne gönderir. Artık finalde ise yakın dövüşte olan Jack yediği darbede kendisine saplanan demiri bile kullanır. Jack the Ripper'ın öngörülmeyen stratejilerini cidden güzel anlatmışlar. Döneminde bu herif işte bu yüzden yakalanamadı. Neyse, savaşın artık bitiminde ise Jack'in bütün bunları tek bir darbe vurabilmek için yaptığını görüyoruz. Elindeki kanı bir tanrı kesen silah dönüştürebilen Jack kendi elleriyle Herkül'ün kalbine son darbeyi vuruyor. İnsanlık artık hayatta kalmaya bir adım daha yaklaşsa da kimse önceki savaşlarda olduğu gibi savunucusunu alkışlamıyor. Savaş boyunca Jack'in karakterinin tanıtılması ve gelişmesinin ardından Jack artık finalde değişmiş bir karakter oluyor. Herkül adaletin simgesi olarak yok olurken Jack de gerçek aşkı bulmuş bir adam haline geliyor. Adaletsizlik içinde annesinin yalanları ile sevgisiz büyümüş ve bir seri katil haline gelmiş Jack, Herkül'ü yenmesine rağmen ben kaybettim diyor. Korkunun gerçek doğru olmadığını öğreniyor ve savaşı kazanmasına rağmen insanlığın hayatta kalmasına yardım etmiş olmasına rağmen insanlık tarafından nefret ediliyor, küfürler ediliyor. Sanki onların kahramanını öldürmüş gibi davranılıyor ve Jack onca şeye rağmen hala onların gözünde sadece bir canavar olarak kalıyor.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Peki insanlık haklı mı? Yani bence değil. Herkül çok masumca düşünüyor. Tanrıları savaştan çekilmek için ikna etmek gibi bir düşüncesi var ve bu her ne kadar bir kahramana yakışsa da burası <laughs> maalesef nazikliğin yeri değil. Normalde bu savaşa kadar olan diğer savaşlarda kazanmasını istediğim taraf hep belliydi. Ama burada o kadar güzel aktarılıyor ki iki karakterde sempati duyuyorsunuz ister istemez. Ha, bu savaştan sonra mangasını okumaya başladım ve mangası ayrı bir seviyede resmen. İlk sezondaki Adem ile Zeus savaşı falan bile mangada beni etkilemeyi başardı. Harbiden oldukça başarılı. Sizlere de epik savaşlar arıyorsanız kesinlikle öneriyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler, görüşürüz, bay bay.